Evet arkadaşlar, yine bizi üzen bir olay bu otel yangını. Gerçekten bizi çok üzdü. Yani tam çocuklar karnelerini almışlar, işte biliyorsunuz tatile çıkmışlar. En güzel tatilde biliyorsunuz karlı yerdir, kayak yeridir. Hani biz Çukurova'da kar görmediğimiz için bizim buradaki arkadaşlar bile kara ne zaman gideceğiz diyorlar. Bu güzel bir şey. Şimdi otel yanmış. Şimdi efendim ondan sonra birçok konular konuşuluyor işte. Hala bugün dahi tutuklananlar var. İşte tutuklu sayısı şuna çıkmış, buna çıkmış falan. Onlar hiç beni ilgilendirmiyor. Konuşmaya da değmez. Neden? Ya hani Nasrettin Hoca diyorlar ya, bir çocuğa bir testi vermiş, bir de tokat vurmuş. Niye? Ya testi kırıldıktan sonra ne yapacaksın demiş. Kırmadan önce ikaz etmek lazım gibi böyle bir esprili, mizahi bir konu. Şimdi bakıyorsunuz, şimdi otelin yanacağı, yani bir yetkili gitse bu bura tehlikeli diyebilir. Buna benzer. Hatta biz bazen program yapıyoruz. Neden yapıyoruz? Onlar belgesel olarak saklansın diye yapıyoruz. Arşivde dursun diye. Şimdi gelelim Adana Küçük Saat'in göbeğine. Şimdi burada konfeksiyon atölyeleri var. Yani bir arkadaş almış 5 katlı bina yapmış. Her katta diyelim ki de 60 kişi, 70 kişi çalışıyor. Çoğu da 20-25 yaş grubu. Ağırlıklı hanım arkadaşlarımız çalışıyor. Şimdi orada santimlik bir merdivenden çıkıyorsun. O sokağa giriş zaten sokağın eni 2 metre, araba da girmez, itfaiye de girmez. Efendim onun yangın merdiveni de yok, hiçbir şeysi de yok. Çalışıyor. İşte tekstil yanmaya en müsait. Şimdi o aydınlatma için elektrik kabloları kullanmışlar. Onlar çok o standarda uygun değil. Ondan sonra o dikiş makinelerinin altında sıvı yağlar var. Yani düşük ayarda yağlar var. Yani hemen tutuşabilir, parlayabilir, patlayabilir, buna benzer. Şimdi bakıyorsun sen orada buna ruhsat veriyorlar. Belki itfaiyeden de olur alıyorlar. Belediyeden de ruhsat alıyorlar. Efendim Çalışma Bakanlığı ne kadar denetliyor onu da bilemem. Ama bir tane iki tane değil, yüzlerce. Şimdi şurada hemen çarşının göbeğinde. Şimdi bunu kimse görmüyor mu? Şimdi biz bunu ne zaman konuşacağız? Şimdi Allah göstermesin. Orada bir yangın çıksa, bir olay olsa, ondan sonra 1000 kişi konuşacak, buna kim izin verdi, ne yaptı, ne oldu falan filan. Yapmayın arkadaşlar. Şimdi zaman zaman görüyoruz o mesela yollarda elektrik direkleri var. O elektrik direklerinin yoldan yarım metre yüksekte işte efendim orada bir sigorta veya işte bağlantı grubu var. Dışarıda. İşte elektrik direği yıkılmış. Kablolar zeminde dışarıda. Şimdi geçen İzmir'de bir arkadaş çarpılmadı mı elektriğe? Yani birinin ölmesi mi lazım? Şimdi o kabloyu döşerken o yüksek attı. Efendim hemen yolun üstünde, yani zemine bile koymamışlar. Yani toprağa bile gömmemişler. Dışarıda ona kim olur verdi? Kim yaptı? Nasıl yaptı? Yani neler konuşulur yani? Gel ben sana göstereyim şurada.
Şimdi mesela dershane var. Dershanenin yangın merdiveni yok. Hemen bizim pasaja bir tane lanetlayın bir şey uzatmışlar. O yangın merdiveni değil. Veya bir yerde gördüm. Şimdi yetkililer gelecek oraya efendim olur verecekler. Emanet bir şey koydular. Yetkililer gittikten sonra çıkarttılar onu. Yani emanet. Yani yetkili onu bilmiyor mu? Ya biz geldiğimizde diyor bir şeyler olsun da diyor, biz gittikten sonra ne yaparsanız yapın diyor. Yetkili söylüyor hatta onu. Buna benzer. Şimdi Çalışma Bakanlığı'ndan iş yeri denetlemeye gidecekler. Şimdi biz geliyoruz diyor, siz oraya bir düzene sokun. Bunları da duyduk. Bunları da gördük. Buna benzer arkadaşlar. Sonuçta yani her şey düzgün de bir tek otel mi bozuktu? Şimdi biliyorsunuz işte bakanlık çıkmış. İşte şurada şu kadar oteli mühürledik. Şurada şu kadar oteli mühürledik. Konu otel değil ki. Bütün iş yerleri.